Geçen UFC maçında Chimaev'in kullandığı bu crucifix pozisyonundan en garantisi yine burada durup rakibe basit vuruşlar yapmak vesaire. Burada bazı diğer pes ettirme hareketleri de var. Boynunu rahatsız etmek, belirli hareketlerle böyle boğuş hareketleri falan böyle bastırmak üzerine mümkün. Lakin yüksek seviyede insanlar karşısında çok işe yaramayabilir. Burada rakibin kolunu eğer düzleştirebilirsem üzerine basıp öbür bacağını kaldırıp bir kol kilidi yapma şansım var. Aşağı yine iterek üstten yine yakalayıp gerekirse kilitleyip burada bir de omuz kilidi yapma şansım da var. Sürekli ona yakın olduğum için eğer rakip buradan kolunu yukarıdan kurtarmaya falan çalışırsa bunu yine yarı yolda yakalayıp kolunu ileri aşağıya bastırıp buradan yine aşağı doğru çekip oradan bir omuz kilidi yapma şansım var. Olur da ben bunu yaparken kolunu falan düzleştirmeye başlarsa yine buradan kolunu biraz takip edip buradan yine bir düz kol kilidi yapma şansım da var. Buradan yine kafasını yakalayıp belli kilitler alıp ters üçgen yapma şansım var. Bu omzunu daha da yukarıya kaldırıp buradan artık rakibin üstüne çıkıp belirli omuz kilitleri veya yine alabileceğimiz kol kilidi hareketleri vesaire yapmak da mümkün. Nasıl sizce vuruşlar mı pes ettirme hareketleri mi daha kafanıza yatıyor? Bana yorumlarda yazın.